Gelsin. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Bedirhan. Bugün sizlerle arkadaşlar efsanelerde karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Minecraft arkadaşlar normal bir hayatta oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl oynuyormuşuz arkadaşlar. Bunu göreceğiz. Yanımda Hüseyin var.
Evet arkadaşlar, ben dün köydeydim. Kusura bakmayın videoya gelemediğim için.
Evet arkadaşlar, videoya gelemedim. Kusura bakmayın Hüseyin'e. Ama sizden bu videoya tatlıman derim like sayısı ekliyorum. Bunu size söyleyeyim. Değil mi Hüseyin?
Gelmezse evet, canınız sağ olsun deriz.
Evet, tanrı sağ olsun. Neyse arkadaşlar şurada.
Ama yine de gelsin arkadaşlar like patlaması.
Evet gelsin arkadaşlar ama hiç kimse like atmıyor olabilir arkadaşlar. Çünkü hiç kimse benim kanalımı bilmiyor ama siz kanalımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Ortaya hiç uyuyamıyorum. Ben spawn point çekmeyi unuttum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Zaten ben oraya spawn point çektim arkadaşlar ama sanırım spawn point.
İstersen videoyu durdurup hemen gidelim oraya.
Tamam arkadaşlar, videoyu durdurup hemen gidiyorum. Yok.
Şaka şaka.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Arkadaşlar geri geldik. Daha yeni öldüydüm. Köyü bulmaya geldim arkadaşlar. Nasıl buldum diye söyleyebilirim. Yalan söyleyeceğim değil. Game'da girdim. Game'da hiçbir şey almadım arkadaşlar. Game'da girmeyi çıkmayı unuttum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Öldüğüm spawn point'imi çekmeyi hiç unuttum. Çekecektim ama çekemedim. Hah, çektim. Arkadaşlar bu dünyayı hatırlıyorsunuz. Yorumlara bir yazın. Evet. Videoya like atın bir de. Çünkü bu dünyayı siz videolarımda biliyorsunuz arkadaşlar. Burası bizim evimiz olsun.
Biraz.
Hüseyin gelince arkadaşlar şurada yaşayacak.
Aynen ha. Nerede?
Şöyle ben göstereceğim.
Şu yanında yaşayayım.
Evet, burada yaşayacaksın. Ben de burada.
Bakayım evime bir.
Bak arkadaşlar, Hüseyin'in evi burası olacak. Bakın. Burası.
Evet arkadaşlar, benim kendi şerefine bu video 15.000 like gelirse eğer.
Hüseyin sesini hiç kimse duymadı.
Hı.
Çünkü sen kalktın.
Arkadaşlar bu benim kendi evim şerefine 15.000 like gelirse eğer videoya geleceğim. Evet. Söz videoya geleceğim.
Evet arkadaşlar, ama tableti bulabilirsek.
Hayır canım. Alacağım babamdan söke söke.
Evet, çeke çeke.
15.000 like gelsin eğer alırım.
Evet arkadaşlar, gelsin. Lütfen gelsin arkadaşlar, yoksa biz oynayamıyoruz.
Gelsin dinler yoruma bir yazsın. Gelmesin diyenler yoruma iki yazsın.
Evet, doğru. Şimdi başka ne yapalım arkadaşlar?
Dün arkadaşım evimizi açmış. Bunun şerefine de like atın.
Evet arkadaşlar, evimizi açtım. O videoyu Geçenki video arkadaşlar çok erken geldi. Niye erken geldi arkadaşlar? Misafirle gittim. Misafirlerden arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar videomuza bakalım. Şurada tarlayı toplayalım.
Bana da verirsin değil mi?
Veririm merak etme. Ama birazcık sessiz konuşursam veririm.
Ha?
Sessiz konuş. Oo, arkadaşlar tarla çok güzel.
Ha. Bura bizim tarlamız olsun.
Tamam arkadaşlar, burası bizim tarlamız.
Bu köylü öldürelim bütün köylüleri. Çiftçileri öldürelim yoksa tavuklar
Bunlar vermiyor. Çünkü
kıtmırlar.
pink. Onlar pinti arkadaşlar. Bu tarla çok güzel bir şey arkadaşlar ya. Ben hayatımda çok güzel bir...
Ben çok beğendim.
Ben hayatımda bu kadar güzel bir tarla görmedim. Bunu size söyleyeyim. Yani siz de böyle bir tarla gördüyseniz yorumlara yazın. Böyle tarla gördüm diye yazın. Ben size like atayım. Yorumlarınıza kalp bırakayım. Bak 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 bak. Aa, yardım ediyorum. Sağ ol la. Arkadaşlar köylü bana yardım etti. Ha, bunlar da senin olsun. Ha, tohum.
Tamam. Ha verme.
Böyle bir şey olmaz.
Abi sen ne yaptın şuradaki şeyleri verseydin ya.
Tohumları verdim, tohumları. Hüseyin. Arkadaşlar baksanıza.
Bir dakika arkadaşlar bir şey göstereceğim kanka, versene be. Arkadaşlar bak köylü yerine şuraya koyabilirdim. Bize kemik tozu verirdi.
Ama neyse arkadaşlar.
Oo.
Ama köylü de bize yardım etti arkadaşlar. Onun karşılığı bu. Değil mi arkadaşlar? O kadar da bağırmana gerek yok.
Bağırmadım ki.
Videoda izlersin.
Aynen.
Evet arkadaşlar, videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar Hüseyin bağırdıysa çok özür dilerim. Kulaklıkla kadana.
Sesim gelmiyor diyorsun, bağırıyorum içeride çok bağırdım diyorsun.
Çünkü arkadaşlar kulağımın dibinde.
Bak sen de bağırdın arkadaş, bak şimdi kulağımın dibinde.
Tamam hadi. Tamam. Şimdi olaya gireceğiz. Ondan sonra arkadaşlar video like atmayacak. Ama video arkadaşlar like atın. Biz de size diyorum tamam like.
Burası ne?
Cam şöyle. Sen ne satıyorsun be? Kulu garip yerler. Tamam. Çok kazık arkadaşlar. Bu köylüler çok kazık. Sakın. Sakın hemen bunlarla takas girmeyin. Ben girdim.
Ben kaç defa girdim.
Girdin ama param bitti değil mi?
Sonunda kestim, paramı aldım.
Ay.
Neyse zaten de köyde kestiğimizde zaten hani ben tohum verdim ya. Onları kesip de tohumlarını elinden alırım.
Kanka video kaç dakika olmuş?
6 dakika olmuş ya şey. O yüzden acele etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şuradan bir tane balta yapalım. Bu video şerefine, Hüseyin gelme şerefine arkadaşlar bir tane video like atın. Ben de size Hüseyin gelmeye devam edeceğim. Değil mi Hüseyin?
Aynen arkadaşlar, gelmeye devam edeyim ama hiç like gelmezse gelmeyeceğim artık videolara.
Evet arkadaşlar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atın. Ben size abone olun. Şuradan şöyle birkaç tane kıralım. Tamam, bu ağaç yeter bize. Şimdi hızlı bir şekilde yapıyorum arkadaşlar çünkü uzun oldu. Aha. Yanlışlıkla çevirdim. Neyse bir şey olmaz.
O bir odun da çevir, öyle bir cins durdu da.
Tamam çevireceğim. Şöyle bir tane tahta kazma yaptım arkadaşlar. Birazcık taş kırayım hemen hızlı bir şekilde. Arkadaşlar annenin sesi geldiyse arkadaşlar özür dilerim. Kusura bakmayın. Değil mi Hüseyin?
Aynen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle kırmaya başlayalım. Şöyle birazcık kömür kazıyorum arkadaşlar.
Evet, kömür lazım.
Evet. Birazcık da taş kazayım. Bu arada arkadaşlar uçan videoları gelecek arkadaşlar, merak etmeyin.
Evet, benim tabletim geldi. Hemen bir tane hemen uçan adalar çekeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar uzun uzun zamandır uçan videolar gelmiyor. Çünkü Hüseyin tableti elinden ayrıldı. Nasıl alındı size söyleyeyim. Hüseyin tableti sakladı arkadaşlar. Sakladığı için babası da çok fazla sinirlendi. Babası da aldı elinden tableti. Nasıl bulduysa artık. Ama tablet elinden gitti.
Neyse ama alacağım arkadaşlar. Söke söke.
Alacağız alacağız.
Alırım.
Nasıl alacağız arkadaşlar bunu size söyleyeyim. Hüseyin sen söyle.
Arkadaşlar söylemeyin isterseniz.
Söyle söyle. Arkadaşlarımız merak ediyor.
Kur'an okuyarak alıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Kur'an okuyoruz. Ondan sonra tablet elinden alıyoruz arkadaşlar babasının. Ondan sonra videolar öyle geliyor. <clears throat> Şuradan şöyle etlerimizi pişirelim. Hüseyin arkadaşlar Hüseyin birazcık utanmış, birazcık konuşmayacak o yüzden. Değil mi Hüseyin? Ama normalde utanabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın Hüseyin'e. Çünkü çok heyecanlı. Değil mi Hüseyin?
Aynen.
Bakın arkadaşlar buradan belli. Şimdi birazcık daha taş kazacağım arkadaşlar. Niye? Fırın lazım. Bu yemekleri pişireceğim. Değil mi Hüseyin?
Aynen arkadaşlar.
Onu konuşturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Konuşturayım ki arkadaşlar tek ben konuşmayayım arkadaşlar. O da konuşsun. Şöyle taşlarımızı kıralım. Şöyle düşen taşları alalım. Arkadaşlar eğer tahta kazmayla neler kırılıyor arkadaşlar? Bunu size yorumlara yazın.
Arkadaşlar.
Ben arkadaşlar olan isterseniz söyleyeyim.
Tamam biliyorum.
Tamam arkadaşlar ben söyledim.
Ama ben arkadaşlar biliyordum. Ama sadece size sordum.
Aynen.
Eğer Minecraft'ı bilmeyen arkadaşlar. Ama ben yorumlara söyleyeceğim arkadaşlar.
Bak şu an kırıyor.
Evet.
Şimdi kırıyor ve kırıldı.
Kırıldı. Neyse bir şey olmaz.
Kırılınca arkadaşlar çıt diye ses çıkıyor ve elinden gidiyor.
Evet arkadaşlar kırılıyor. Anne arkadaşlar bir tane kazma yapın hemen kırılıyor. Çünkü
Tahtaları 59 ama arkadaşlar altınlar çok az 32.
bu arada arkadaşlar benim eşyalar hani Skyblock'taki eşyalarım vardı yani arkadaşlar. Onlar gidebilir. Size söyleyeyim. Niye gidebilir arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar orada birazcık dosyalarımı sildiğim için arkadaşlar birazcık. O yüzden dosyalarımız birazcık silindi. Kusura bakmayın.
Ve sonra şey gitti.
Al.
Bütün şey gitti arkadaşlar.
Evet ama inşallah bugün silmedim mi diye hatırlıyorum diye arkadaşlar. İnşallah silmemişimdir. Hemen şöyle boş boş konuşmayalım.
Video kaç dakika olmuş?
10 dakika olmuş.
Tam istersen kapatalım.
Tamam şöyle başka bir şey koymayayım. Şunu koyayım. Şöyle birazcık kömür kazalım. Köylü.
Kanka 11 olacak 12 olacak.
Şu an. Şimdi sabah olsun sonra. Birazcık kömür. İki tane kömür kazın tamam mı?
Tamam.
Ben kömür kazalım arkadaşlar şurada.
Çünkü acaba video uzun olmasın. YouTube uzun istemiyor.
Evet bunu istemiyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Hüseyin yanlış söyledi birazcık. Kusura bakmayın.
Yani arkadaşlar. Yani YouTube biraz istemiyor bana çok uzun olmasını.
Bir tane taş kazma yapayım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kazayım. Hemen şöyle koş.
Arkadaşlar bir gün bisiklet videosu da gelebilir, haberiniz olsun.
Evet. Ama onu belirliyoruz. Çünkü evet arkadaşlar çünkü tekerlerimiz patlayabilir.
Belirlemeye çalışıyoruz.
Tamam. Şu an hızlı bir şekilde gidelim. Ve şu kömürleri bunları da koyalım arkadaşlar.
O 11 dakika olmuş, 12 olacak kız ol.
Tamam. Şuradan bu pişmiş tamam. Bunlar da böyle pişe dursun. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna
Bir videonun sonuna geldik. Videonun ben... Ha tamam.
geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahakilerde hoşçakalın ve bay bay.